Demişler, Şeriat nedir demişler. Tarikat nedir demişler. Hakikat nedir demişler. Biliyor musun? Şimdi adam demiş ki ben sana bunu anlatmayayım. Sen git filan caminin yanına. Orada demiş ikindi namazı. Üç kişi yan yana Abdest alır. <laughs> Git her birinin ensesine bir şaplak vur demiş. şu yerge yelkesi ya bir de o. her bir sırasıyla vur. Şimdi gitmiş birisi birinciye vurmuş şapla vurmuş adam dönmüş o da ona bir tane vurmuş. o bittesi ge urgenden şey gel o onge bitte urgen. Ondan sonra hmm. ikinciye vurmuş şapla. İkinciye hmm. urgen. O adam hmm. şöyle bir dönmüş bakmış hmm. görmüş kim vurdu diye. Sonra gene abdestini almaya devam etmiş. Bir şey yapmamış. <laughs> üçüncüye vurmuş. Üçüncü hiç <laughs> başını bile kaldırmamış o devam etmiş abdestini almaya. Üçüncü, üçüncü. Şimdi anlamadım Karamastan, demiş gelmiş. Ben düşünmedim. Bak demiş o birincisi şeriattır demiş. Birincisi şeriattır. Sen ona bir şaplak vurdun, aynı ile mukabele Sen ona vurdun ama senge bitti vurdun. <laughs> Şeriatın hükmü budur demiş. İkincisini de soruyor. Diyor ki bu diyor, işte o tarikattır diyor. O tarikat değerlidir tarikat. diyor. Şimdi şaplağın nereden geldiğini biliyor. Kim özüge vurdu, o bilet. Ama kim vasıt oldu diye bakıyor. diyor. <gülüyor> kim vasıt oldu diye daha. Ama kim arkalı? Onu körüş için karagem. Üçüncüsü de hakikat ehlidir diyor. Onun vasıtayla falan alakası hakikat yok. Diyor.